Herkese merhaba. Bugünkü mini videomuzun konusu akıl almak ve akıl vermek kavramları üstüne. Çok kısa bunlardan bahsetmek istiyorum. Akıl alma ve akıl verme bizim kültürümüzde çokça gözlemlediğimiz bir durum bence. Hiç de bir sıkıntı yok. Fakat bence dikkat edilmesi gereken belli noktalar var. Öncelikle birinden akıl alıyorsanız, birinden akıl alma ihtiyacı hissediyorsanız mutlaka ve mutlaka bunu kendi süzgecinizden de geçirin. Yani gerçekten o önerilen şey her neyse, sizin ihtiyacınız olan şey mi, size iyi gelecek, hizmet edecek olan bir şey mi, siz gerçekten onu mu istiyorsunuz? Tüm bu süzgeçlerden geçirip ona göre kendi kararınızı kendiniz verin. Çünkü çok iyi niyetli bir şekilde de olsa herkes tamamen kendi çerçevesinden, kendi bakış açısıyla size bir şeyler söyleyecek. Herkesin inandıkları, değerleri apayrı, çok farklı. Dolayısıyla herkes o pencereden size bir şey söyleyecek ama sizin için en iyi olanı sadece siz kendiniz çok iyi biliyorsunuz. Bazı kafa karışıklıkları olabiliyor hepimize. Çok sağlıklı düşünemeyebiliyoruz ama bütün bunları bir kenara koyduğumuzda ve gerçekten daha sağlıklı bir zihne sahip olduğumuzda aslında bizim için en iyi olan şeyi biz kendimiz biliyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Eğer sevdiğiniz birine akıl vermek istiyorsanız da lütfen biraz daha karşı tarafı anlamaya çalışarak, onun bakış açısını, onun ihtiyacını, onun o anki duygusunu anlamaya çalışarak bir şeyler söyleyin ki biraz daha fayda sağlayabilin. Yoksa tamamen kendi bakış açınızla vereceğiniz tavsiyeler ne kadar işe yarayacaktır, onu da sorgulamak gerekir. Çok teşekkür ederim.